Bau mezunu bir müzisyen olarak CO-OP kesinlikle çok değerli bir merkezimiz.
Evet.
Sizler de öyle. Bahri Bey, Bahri Toper, hoş geldiniz hocam. CO-OP nedir?
Cooperative Education'dan geliyor kelime anlamı olarak. Ortak eğitim modeli ve bu Kanada ve Amerika'da aslında daha çok uygulanan bir üniversitelerde, yüksek öğretimde uygulanan bir eğitim modeli. Ülkemize gelişi de aslında yine Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Enver Yücel'in bizzat kendi girişimi, kendi inisiyatifi. Üniversiteyle iş dünyasını bir araya getirmek, entegre etmek. Co-op modeli sayesinde ki Türkiye'de ilk aslında. Bu da yine gurur duyduğumuz bir marka tescil belgemiz de var iki bin sekiz yılında.
Halkla ilişkiler okuyordum Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Aynı zamanda sinema televizyon yan dal yapıyordum. Bir Co-op'a gideyim de sorayım dedim. Hemen başlatalım seni dediler. Gittim mülakatlara. İlk defa bir holdinge girdiğimi hatırlıyorum. Yani öğrenciyken benim için çok büyük bir şeydi. Fikir babalarıyla, gerçekten bu işin üstadlarıyla çalıştım. Co-op sayesinde.
Siz bir örneği bilirsiniz. Üç temel programımız var aslında kendimizi özetlediğimiz. Firmalardan aldığımız pozisyonları öğrenciye duyurup başvuru alıp firmalara aday kısa listesi sunuyoruz. Kendi bölümü dışında da kariyer hedefleri olabiliyor. O yüzden biz de orada biraz açık bir yelpaze sunuyoruz aslında. Yoksa öğrenciyi kendi paterninde staj yapmaya zorlamıyoruz. Biz bunlara markalı ders diyoruz. Çünkü firma tarafını biz bu sürecin içine ve akademik yapıya ciddi anlamda dahil ediyoruz. Yöneticilerle network oluyor. Biz de her yıl yeni bir şey mutlaka katmaya çalışıyoruz. Çünkü iş dünyası değişiyor, öğrenci değişiyor.
Efendim hoş geldiniz. Tanıtım günleri kapsamında ben Dila Kalafatoğlu, BAU Radyo Direktörü. Bahçeşehir Üniversitesi mezunu olarak benim en sevdiğim birimin direktörüyle beraberiz. Çünkü neden? Co-op bölümündeyiz. İlk önce Co-op'un adını söyleyelim. Açıklamayı zaten Bahri Beyciğim yapacak. Ama ben de Co-op yapmış bir birey olarak gerçekten benim için önemi büyük. Birazdan anlatırım ben de size. Ama on dakikada BAU'da bugün Co-op bölümünü konuşuyoruz. Bahri Bey, Bahri Toper, hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun Dila Hanım.
Co-op nedir?
Co-op gerçekten bizim için de çok özel. Ben de ekip arkadaşlarım da bu birimde çalışmaktan ayrıca bir mutluluk ve gurur duyuyoruz aynı zamanda. Çünkü okulumuzun hem marka değerine çok ciddi katkısı olan hem de artık iş dünyasında kendisi de üniversitemizle birlikte bilinen bir marka haline gelmiş bir birim. O yüzden biz de çok mutluyuz burada çalışmaktan. Çünkü üniversitemizi aynı zamanda temsil ediyoruz aslında iş dünyasına karşı. Co-op aslında Cooperative Education'dan geliyor kelime anlamı olarak. Ortak eğitim modeli ve bu Kanada ve Amerika'da aslında daha çok uygulanan bir üniversitelerde, yüksek öğretimde uygulanan bir eğitim modeli. Ülkemize gelişi de aslında yine Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Enver Yücel'in bizzat Kendi girişimi, kendi inisiyatifi ve oradaki üniversitelere yaptığı yıllık vizyon görme, oraları sistemi anlamayla ilgili gezilerinin sonucunda gelip bizzat kendisinin kurduğu bir birim. O yüzden aslında biz biraz da bir emaneti de, Enver Bey'in emanetini de temsil ediyoruz ve taşıyoruz. O da bize ayrı bir hem şevk, motivasyon hem de ayrı bir sorumluluk yüklüyor. Modelin özü aslında üniversiteyle iş dünyasını bir araya getirmek, entegre etmek. Bunun amacı da öğrencilerin kariyer gelişimi için ve iş hayatına hazırlık için iş hayatıyla tamamen entegre bir yapı ortaya koymak. Yani aslında iş dünyasıyla üniversite arasında köprü olup öğrencilerin mezuniyet sonrasına ve işe geçişlerini hazırlamak.
Hem de okurken hazırlamak.
Temel gaye bu. Evet, okurken hazırlamak. Biz aynı zamanda da aslında iki bin yirmi yılından beri üniversitemizin de kariyer geliştirme, uygulama ve araştırma merkeziyiz. Yani hem CO-OP hem de kariyer merkezi olarak hizmet veriyoruz. Burada bizim tabii CO-OP modelinin öne çıkardığı uygulamalar var. CO-OP modeli sayesinde ki Türkiye'de ilk aslında. Bu da yine gurur duyduğumuz bir marka tescil belgemiz de var. iki bin sekiz yılında ilk kurulduğunda alınmış ve aslında Türk yükseköğretim sistemine bu modeli ilk sokan, ilk getiren üniversiteyiz.
Evet hocam.
Bundan da yine gurur duyuyoruz çünkü birçok üniversiteye de bu arada bu konuda anlatıyoruz ve bunu eğitim sisteminde de yaygınlaştırmaya çaba gösteriyoruz ki çok da olumlu bir şekilde ilerliyor bu kısmı da.
Evet, birçok üniversiteye hakikaten örnek olduğunuzu hatırlıyorum. Şimdi ben de BAU mezunu olduğum için tam o dönemleri hatırlıyorum.
Evet.
iki bin yedi girişliyim. iki bin sekiz yılında böyle bir co-op, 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 co-op. Okulda herkes böyle bir co-op. Hem de ilk senesinde hemen çok yüksek randıman aldı. Yani ilk senesinde çok büyük anlaşmalar yapıldı.
Evet, evet.
Ben de iki bin e, galiba on iki yılıydı. Evet evet iki bin on iki olabilir artık son senelerimde. Co-op dedim, ne yapsam ne yapsam, halkla ilişkiler okuyordum Bahçeşehir Üniversitesi'nde, aynı zamanda sinema televizyon yan dal yapıyordum. Dedim halkla ilişkiler, bir co-op'a gideyim de sorayım dedim. Sonra kapıyı tıkladım, içeri girdim, çok iyi hatırlıyorum. Hemen bana orada dediler ki Bersay. Dedim nasıl Bersay? Bersay'la anlaşmanız mı var dedim. E, şey kurum adı söylemeyecektik ama ben oradan şimdi oraya girdim ya.
Evet, evet.
Ben artık or- oraya bir, e, bir kalp atalım.
Olsun artık. <laughs>
Dedim nasıl olacak? Hemen başlatalım seni dediler. Gittim mülakatlara. İlk defa bir holdinge girdiğimi hatırlıyorum. Yani öğrenciyken benim için çok büyük bir şeydi ve öğrencilerin kesinlikle aday öğrencilerin şu anda bu bir seçme olarak bir öncelik olmasını dilerim tüm aday öğrencilerimizden. Çünkü bana katkısı çok büyüktü. İlk defa kocaman bir yere girdim ve halkla ilişkilerin gerçekten fikir babalarıyla, gerçekten bu işin üstadlarıyla çalıştım. Co-op sayesinde. O yüzden benim için de çok önemlidir Co-op.
Ne güzel, sizin de eğitim hayatınıza Katkımız olmuş. Evet, gerçekten aslında tam da siz bir örneğisiniz mezunumuz olarak da. Tam da amacımız ve gayemiz bu. Farklı programlar yürütüyoruz. Ben çok kısa bir programlarımızdan isterseniz bahsedeyim. Ama en önemlisi bu programları sürekli güncellemeye çalışıyoruz. Belki de hani Co-op'un aslında güçlü yanlarından birisi de bu. Çünkü Z kuşağı dediğimiz öğrencilerimizin şu anda beklentileri neredeyse artık eğitim yılından eğitim yılına değişiyor. Biz biraz da buna sürekli ayak uydurmaya aslında çalışıyoruz. Yine iş dünyası dinamikleri çok hızlı değişiyor. Bizim üç temel programımız var aslında kendimizi özetlediğimiz. Birincisi co-op stajı dediğimiz öğrencileri firmalara yerleştirdiğimiz, tıpkı sizin de deneyimlediğiniz gibi uzun dönemli staj uygulamamız. Biz buna co-op stajı diyoruz. Buradaki temel mantık öğrencinin aslında firmada gidip iş deneyimi kazanması. Burada da öğrencilerimize bu hizmeti biraz tıpkı mezun olduklarında işe girecekleri zamanki bir modellemeyle uyguluyoruz. Aslında bir işe girişin simülasyonunu yaşatıyoruz. Burada uyguladığımız model de biraz farklı. Firmaları aslında cazip kılmak için firmalardan aldığımız pozisyonları öğrenciye duyurup başvuru alıp firmalara aday kısa listesi sunuyoruz. Hatta bazen firmanın adına ön mülakat bile yapıyoruz. Bu da birçok firmanın operasyonuna İ K yönünden destek verdiği için aslında bizim co-op stajlarının sayı olarak firmalardan daha çok talep almamıza sebep oluyor. Burada öğrenciye de aslında dediğim gibi bu işe girişteki süreci stajda bir şekilde bir simülasyonlu, mülakattı, başvurmaydı, co-op'a gelme, oradan gidip firmaya görüşme gibi birebir o işe girişin simülasyonunu stajda yaşatmış oluyoruz. Bu önemli bir programımız. Bunu biz sadece öğrencinin departmanıyla, okuduğu bölümle de sınırlandırmıyoruz. Çünkü görüyoruz öğrencilerimiz özellikle Z kuşağında şu anda kendi bölümü dışında da kariyer hedefleri olabiliyor. O yüzden biz de orada biraz açık bir yelpaze sunuyoruz aslında. Yoksa öğrenciyi kendi paterninde staj yapmaya zorlamıyoruz. Yani öğrenci istediği bir yerde gidip biraz daha çok aslında iş deneyim programı gibi tasarlamaya çalışıyoruz. İkinci uygulamamız da markalı dersler. Bu da çok kıymetli çünkü bu gerçekten aslında en yenilikçi, en farklı uygulamalarımızdan birisi diyebilirim. Şu an evet, evet.
Seçmeli ders değil mi hocam? Ya ben ben onu da aldım. Bütün olanaklarından faydalandım yani öğrenciyken.
Evet, e, bu seçmeli derslerimiz aslında, e, bunlar aslında fakültelerimizin açtığı seçmeli üç kredili derslerimiz.
Seçmeli ders. Evet.
Co-op koduyla açılıyor ve biz bunlara markalı ders diyoruz. Çünkü firma tarafını biz bu sürecin içine ve akademik yapıya ciddi anlamda dahil ediyoruz. Yoksa ben bunu firmalara da tanıtırken bu şekilde anlatıyorum. Firmadan bir konuk konuşmacının gelip bir derse, üç derse girmesi gibi bir şey değil. Dersin içerik önerisini de firma hazırlıyor.
Hı hı.
Dersi de firma veriyor. Sınavının yapılması dahil aktif bir şekilde görev alıyor.
Firma yapıyor.
Evet, yani bir dönem firmaları akademik yapının içine dahil ediyoruz.
Evet.
Bunu tabii ki fakültemiz yapıyor. Fakülte onayıyla, eğitim komisyonu onayıyla ve yine bizim dersimizin bir hocası oluyor bizim tarafta. Ama İçerik tamamen dersin yürütülmesi firma tarafından ve bizim hocamızla birlikte yapılıyor.
Hı hı.
Bu tabii çok farklı fırsatlar sunuyor. Öğrencilere iş hayatındaki o dinamikleri bizzat uygulayanlardan dinliyorlar. Hı hı. Yöneticilerle network oluyor. Haftada üç saat bir dönem boyunca bayağı firma yöneticileriyle birlikte oluyorlar. Ve bunu bir iki ders değil, şu anda örneğin bu dönem kırk üç dersimiz var toplam. Ve hepsi de çok iyi bilinen markalar. Burada da hemen hemen her fakültemizin de dersi var şu anda. Yani hangi fakültenin ihtiyacı sektörde neyse o firmayla ders açmaya çalışıyoruz. Son programımız da aslında kariyer destek uygulamaları. Burada da yine hep yenilikçi uygulamalar peşindeyiz. Örneğin Business Point diye bir uygulamamız var. Burada öğrenciyle firmayı birebir buluşturuyoruz. Çünkü sizler de okulda gözlemliyorsunuz, artık böyle çok kalabalık salon etkinliklerinde oturup öğrencilerimiz dinlemekten çok fazla hoşlanmıyorlar. Daha yakın birebir temas kurmak istiyorlar. Biz de bunu gözlemleyerek ofisimizde bir alan oluşturduk. Firmayı davet ediyoruz ve öğrenci yirmi dakika birebir firma İ K yöneticisiyle görüşme fırsatı buluyor ve bunu çok sık yaptığımız için aslında faydalanan öğrenci sayısı da artmış oluyor. Bu yıl Business Corner diye yeni bir uygulamamız başladı. Burada da daha toplu atölye tarzı etkinlikler yapıyoruz. Yine terse mentörlük programımız var. Bu da çok kıymetli. Z kuşağının öğrencilerimizin bu potansiyeli, çok ciddi bir potansiyel var aslında üniversitemizde. Çünkü iş dünyası tarafına gittiğinizde oradaki yöneticiler, İ K'cılar da sürekli öğrencileri ve yeni mezunları anlamaya çalışıyor. Çünkü gençlerin iş hayatından beklentileri çok farklı. O yüzden biz burada stajın da ötesine taşıyıp üst düzey yöneticilerle öğrencileri eşleştirip onlara mentor olarak öğrenciyi atayıp terse mentörlük programlarını ve kurumsal olarak bayağı yapılandırılmış bir proje olarak yürütüyoruz. Bu da yine iş dünyasında çok ilgi çekiyor.
Ben bunlara yetişememişim. <laughs> Bunlar benden sonra olur.
Evet, bunlar, bunlar evet gerçekten biz dediğim gibi her yıl ben Co-op'a iki bin on altı yılında başladım.
<laughs>
Gerçekten çok iyi bir seviyede ve dediğiniz gibi başlangıçta çok böyle ciddi bir emekle ve itina, özenle kurulmuş bir birimimiz. O yüzden zaten birçok yenilik dahil vardı her şey. Ama biz de her yıl yeni bir şey mutlaka katmaya çalışıyoruz. Çünkü iş dünyası değişiyor, öğrenci değişiyor. Bu değişime ayak uyduramazsak bizim programlarımız bir süre sonra çok klasik ve ilgi çekmeyen, öğrencinin uzağında kalan programlar oluyor. Örneğin en son bir akademik çalışma dahi yaptık. Hocamızla, Necla Keleş hocamızla, profesör, sağ olsun ciddi katkılarıyla birlikte ve Ata Holding'le birlikte öğrencilerin Z kuşağının çalışma hayatından beklentileri konulu bir akademik çalışma yaptık ve burada da gerçekten öğrencilerin iş hayatından beklentileriyle ilgili çok ilginç sonuçlara ulaştık. Bunu da network'ümüzdeki bütün firmalarla paylaştık ve çok da olumlu, özellikle insan kaynakları birimlerinden geri bildirimler aldık. Yani öğrencinin davranışlarını gözlemleyip akademik araştırmalardan öğrenciyle firmayı buluşturacak çeşitli etkinliklere kadar çok geniş bir yelpazede ve durmadan sürekli yenileyerek Hizmet vermeye gayret ediyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Bahri Bey, şu anda tanıtım dönemindeyiz.
Evet.
Tanıtım dönemi kapsamında yayınlanacak bu videomuz. Yani o yüzden kesinlikle ben bir bau mezunu olarak, bau mezunu bir müzisyen olarak CO-OP kesinlikle çok değerli bir merkezimiz.
Evet, evet.
Sizler de öyle. Ben kesinlikle Co-op'un ayrıştırıcı, üniversiteyi seçici bir, çok büyük bir atılım olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerimiz için de, aday öğrencilerimiz için de buradan hani bir mezun olarak kulaklarında bulunsun. Bahri Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, tekrar yine geniş bir zamanda görüşmek üzere.
Çok keyifliydi.
on dakikada bau, on dakikada bau tanıtım programında Sayın Bahri Toper, CO-OP Direktörünü ağırladık. Tekrar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum ve öğrencilerimizi bekliyoruz. Mutlaka Co-op'a uğrayın. Co-op çok güzel fırsatlar sunmaya devam ediyor.
Evet.